Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fujitsu klima kumandası nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Karşımızda bir model e, Fujitsu klima kumandası yer alıyor. Start Stop tuşlarını kullanarak klimayı açabilir, kapatabilirsiniz. Mod tuşuna basıp modunu değiştirebilirsiniz. E, burada görüyorsunuz zaten farklı farklı fonksiyonlar karşımıza geliyor. Bu fonksiyonlar sayesinde klimamızı e, ister uyku moduna alabilir, isterseniz e, dry dediğimiz nem moduna alabilirsiniz. İşte burada e, swimming tuşları yer alıyor. Set temp tuşları yer alıyor. Yukarı aşağı tuşlarını kullanabilirsiniz. Timer tuşlarını kullanabilirsiniz. İşte burada test run vesaire. Yani birçok tuş yer alıyor. Bu tuşların zaten anlamları kullanma kılavuzunda yer alıyor. Bu tuşlar sayesinde klimanızın sıcaklığını artırıp azaltabilir, mod değişikliği yapabilir, yaz modu, kış modu, zaman ayarı gibi tüm işlemleri Fujitsu Klima'da bu tuşlar sayesinde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.